Hepinize merhaba arkadaşlar. Turuncu Şapka'dan önceden herkese merhaba. Ben Semih. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar One Block Skyblock oynuyoruz ve bugün yanımda Anıl var. Anıl ÇBK kanalından Anıl var. Hoş geldin Anıl.
Hoş bulduk kanka.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kanka, seni sormalı.
Ben de iyiyim, sağ ol. Evet arkadaşlar. Şimdi ben zaten serisini yapıyordum kendi kanalımda. Buradan böyle bayağı kıracağız. Buraları zaten biz keseriz muhtemelen. Hızlı hızlı kıralım. Sandıkları kırma.
Evet sen. Ben buraları büyütüyorum.
Yok yok, hayır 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 hayır. Aga ne yaptın?
Ne oldu oğlum?
Bak şimdi aga. Şunla. Ben anlatayım sana. Şöyle bak. Ben yapmıştım onları. Tahta yetmediği için şey yapamadım. Bunlarla. Bak verdim aga ben sana. Onlarla şöyle bir güzel yapalım şimdi.
Leader.
Clear.
Olmadı sanki. Tamam ben blok yaptım buraya. Aa, tavuk da gelmiş.
Bak benim yaptığım gibi yap kanka. Şuralara.
Kırayım mı burayı?
Bir sıra daha yapacağız bak. Sen oradan başla. Şunu devam ettirsen. Hayır hayır bak. Hayır hayır bak böyle değil aga. Şunun gibi. Şunun gibi gel bak. Merdiven gibi. Anladın mı? Onu da yapacağız ya da ilerleyen zamanlarda, şimdi değil. Benim
Kaç bölüm? <gasps> Gidiyorum.
<laughs> geçmiş olsun bu arada.
Ha, yeni şeyler var. Oğlum hep ben böyle düşüyorum.
Bakın şeye basman lazım. Çapa sadece taşlarda işe yarıyor. Kanka bir şey falan aldığında önemli bir şey sandığın içine koy.
Sandık var mı? Orayı yerleştireyim mi bir tane daha?
Olur ya. Yok yok gerek üstüne koy, üstüne.
Gelmiyor.
Eğilip de koyman lazım.
Ama Minecraft çok zor ya.
Neresi zor oğlum?
Ama en son ben oyunu 2013'te oynadım.
Aga böyle ben buraya base yapıyorum. Ufak bir base yapıyorum. Tamam mı?
Tavuğumuzun adı ne olsun?
Tavuğumuzun ismine de Miko koyalım. Miko.
İnek Miko ya.
İnek mi Miko? Tamam, bu da Biko.
Miko.
Biko.
Vay be.
Keko.
Topraklarla ne yapacağız?
3. Topraklarla ne yaparız? Bilmiyorum.
Su çıkma olasılığı yok mu burada?
Çıkacak ilerleyen zamanlarda. Sandıkların içinden.
Oğlum domuz
Koyun geldi.
Bak.
Hah, eyvallah.
Ben buraya bir tane şey koyuyorum.
Eyvallah.
Killeri ne yapayım abi?
Bunları da chest'e koyalım.
Kaç bölüm çıkar ortalama burada?
Ney?
Kaç bölüm çıkar?
Bayağı çıkar aga. Yaparsan yani bir bayağı çıkar. Dakikalarına da bağlı ama sen yapmak istiyorsan bayağı bayağı çıkar.
Ben nerede kalmışım?
Kanka bizim buraya base yapıyorum ben.
Uyuma var mı burada?
Ney?
Uyumak falan.
Ney?
Uyumak.
Yani var, yatak var varsa yani. Ne buldun?
Bir şey bulmadım. Buraya ayarlıyorum.
Ha.
Bu ucunu nasıl yapacağız?
Neyi?
Ucunu gelsene.
Bu böyle kalsın kanka.
Toprak.
Ben ufak base'imizi yaptım kanka. Bak şimdi kıralım ikimiz, tamam mı?
Bir dakika.
Uğraştıracak biraz. Edit falan da uzun sürecek.
Bak tasarım yapıyorum. Bir burayı.
Ha tamam olur.
Bir de burayı. Bak çiçeğim de var. Oğlum bir çık şuradan.
Ben de bize balta yapacağım.
Çiçek de koydum ortalığa. Ay, şuraya geldi. Burası mı base'in?
Kim gel? Aynen bizim burası base.
Keşke. Ama bunlar hiç buradan düşmüyor mu? Ay yumurta verdim bir tane.
Kimler düşmüyor mu?
Kırayım mı bunu? Bozmalı mı? Kanka.
Efendim.
Yumurta kırayım mı?
Kır bakayım.
Çıkmıyor bir şey.
Nereye attın yumurtayı?
Buraya. Al killeri de.
Bak şimdi kanka anlatayım sana.
Inek çık.
Bak odunları baltayla alet yapıyorum ben bizim için. Şöyle. Şunları.
Arkadaşlar unutmadan kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şuradan çıkan Instagram adresini de takip edebilirsiniz. Semih'in kanalında açıklamaya koyacağım. Oradan bulabilirsiniz. Semih de Minecraft videoları çekiyor. CSGO, GTA 5 de çekiyor galiba. Değil mi?
Evet, arada GTA 5'te çekiyorum.
Onu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Semih ile artık daha fazla video da gelecek. Ekip olduk artık.
Aynen öyle. PUBG Mobile videoları, CSGO videoları, siz ne isterseniz arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazmayı belirtmeyin.
Direkt bana mı?
Aynen. Topraklara falan kırarken işine yarasın.
Oğlum gene buraya inek geldi ya. Bunları kapayamıyor muyuz?
Bunları kanka ilerleyen zamanlarda şuralara mesela yol yapacağız topraklardan, anladın mı?
Bak buraya sana bir şeyler atıyorum.
Kanka biraz ben kırayım, sen de düz bir yol yap.
O zaman alıyorum bunu.
Şunları al kanka sen.
Ne tarafı?
Şunları al kanka sen, şuradan düz yol yap.
Full ileri mi?
Aynen ileri doğru bir yol yap kanka. Bak şöyle bak bir. Bak bak. Böyle duruyorsun ters. Koyuyorsun. Sakın bırakma ama elinden. Ben de biraz kırayım. İlk devirler biraz sıkıcı ama ilerleyen zamanlarda sarıyor yani. Bayağı da güzel oluyor.
Farm yapmamız lazım zaten çok.
Aynen. İşte bak o sen gidiyorsun ya kanka. Oraya şey hayvanların farmlarını falan yapacağız. Arkadaşlar bu arada kanala abone bildirimleri açıp yorumlar kısmına görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Anıl ÇBK kanalında arkadaşlar yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Onu da takip edin. O da yakında 100 abonesini kutlayacak. Ona da bir el atarsanız çok mutlu olurum. Oo kanka. Baya güzel kalpli chest geldi. Aga seviye atladık biliyor musun şu an?
Chest mi geldi? Ne yaptı?
Seviye atladık. Bak şu an bedrock var orada. Şu an değişti.
Ha, ağaçlar büyümüş.
Ağaçları alsan kanka. Bak taş seviyesine geçtik. Taş çağına geçtik.
Şey atlıyoruz yani bu.
Aynen ama şu yani. Çağ atlayarak gelişmek.
İneklerle. Oğlum 3 inek olmuş. Bunlar ismini vermemiz lazım.
Aga bence gerek yok.
Şey yok mu? Demir yok mu şu an bizde?
Şu an yok ama ilerleyen zamanlarda gelecek aga.
Yaparız şeyler. Ben yola devam ediyorum.
Dur bakayım ne kadar olmuş. <gasps> Aga niye beni aşağı ittin?
Ben mi gittim?
Ayıp değil mi?
Oğlum ben burada kendi başıma yol yapıyorum.
Ayıp aga ayıp.
Gel sen de gel güneşin batışını izleyelim. Aslında.
Nasıl, güzel mi?
Hadi işe devam.
Hadi bay bay.
Güneşe gidemez miyiz?
Hayır.
Niye oğlum? Kare değil mi o da? Oğlum iki şeyini yapmayayım artık. Yandan geç.
Salsana bir toprağa. Tamam yeter. Sen game mode'da mı açtın oğlum?
Yo.
Bak şimdi. Buradan
Oğlum slash koy.
1, 2, 3. 3. Oh be. Tamam. Kanka böyle devam.
Oğlum şey. Ben azıcık kasıyorum burayı. Oğlum koyma çık şuraya.
Al istersen devam et, ben kasayım.
Kanka sen yap azıcık, ben kasayım. Orayı ben yavaş yapıyorum.
Hey tamam sen bilirsin. Bitti kanka, toprak bitti. Taş kaz, taş malzemelere geçelim. 42 tane toprağım varmış.
Aa demir geldi. Demiri şeyle mi keseceğiz?
Aynen kırma.
Fırın yapsana bir tane.
Taş lazım.
Dur ben yap. Nasıldı? Full kare mi?
Kare ortası boş.
Nereye koyacağım fırın?
Dur buraya bekle. Koy.
Kanka bir tane demirim var.
Tamam onu eritelim kanka hemen. Taşları salsana kanka.
Bir dakika. Buraya bak. Chestlere de koydum. Burayı da taşlara da koydum. Bir tane kömür koydum. Çakmak taşı var, onu bıraktım. Çakıl var 2 tane. Bir tane daha kırık taş. Bir tane stick koydum.
Yumurtamız var. Taş kalsın bende.
Tamam.
Koydum buraya bazı önemsiz şeyleri. Zombi mi geldi?
Aynen şu an zombiyle kapışıyorum.
Vay be.
Zombinin içinden geçtim.
Şu şeyi çekişsene.
Buyur aletleri al sen.
Neydi?
Tamam.
Kasıyorum.
Şimdi devam edebiliriz.
Bir demir. Bayağı demir kasıyorum.
Kanka hep böyle kazmayla kırma kanka. Kanka hep kazmayla kırma ama.
Burayı bırakıyorum yine bazı şeyler.
Tamam sen bırak orada chest sandıkları falan. Biraz toprak bıraksana toprak bak suyumuz var. Toprağa ihtiyacımız var.
Ben demirleri vereyim mi?
Toprak verir misin kanka?
Ben toprak yok bende.
Tamam.
Sen kas toprak. Burası hayvan şeyi mi olacak?
Aynen oraya hayvan şey yapacağız. Şu tarafa.
Bu ne lan?
Ana! Marshmallow ineği geldi ha. Yes be sonunda sınırsız yemek.
Marketten
Gel gel karnımızı doyuralım birazcık. Kase yapayım ben.
Ben kasıyorum yine.
Bak kanka şimdi. Aga bak şeyleri verdim ben sana. Baksana bana bak be. Kaseleri al bir eline.
Kase mi verdin? Dur şunu alayım.
E'ye bas, envanterinde vardır.
Aldım.
Gel yanıma. Bu ineğe sağ tıkla.
Ne oluyor lan? Mantar güveç. Bu mudur?
Afiyet olsun. Yiyebiliyorsun.
Aç değilim ki. Artık yemek beleş. Doyuruyor mu?
Bayağı doyuruyor.
Aa,
Lan.
kask çıksın. Çıkma. Ne yiyebilir? Şunu alayım şunu. Ha, kask geldi.
Verdim ben. Al. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün arkadaşlar One Block Skyblock'ta Anıl Çabuk yani ekibimin ortağıyla beraber arkadaşlar ekibimizle beraber ekibimin ortağıyla beraber arkadaşlar ekibimizle beraber
Bu konuşmasını bilmiyorum.
One Block Skyblock yaptık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı, görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Görüşürüz.